yirmi dokuz yıldır eczacıyım. Böyle bir dönem hiç görülmedi. Hasta reçetesiyle eczaneye geldiğinde şayet beş kalem ilaç var ise bunun dördünü ancak bulabiliyor bir eczanede. Bir ilaç içinde eczane eczane dolaşıyor. Bu büyük şehirlerde böyle. Peki ilçelerde ya da bir eczane olan yerlerde, oralarda vatandaş resmen ilaca ulaşamıyor. Türkiye'de bugün ilaç yokluğu yaşanıyor. Üreticilere baktığınızda yerli üretici bu maliyetlerle ilaç üretme mümkün değil diyor. Ya çok az miktarda ilaç üretiyor ya da hiç üretmiyor. İthalatçıya baktığınızda eğer günlük fiyat alamıyorsa o da ithalatta minimum seviyede ilaç üretir halde. Bugün Türkiye'de kanser ilacından tutun da önemli önemsiz tüm kalemlerde ilaç yokluğu yaşanıyor. Bunun sebebi ise iktidar. Türkiye'de ilaçların fiyatını bakanlık belirliyor. iki bin dokuz yılında çıkan kararname ile ki o dönemde eczacılar örgütleriyle bu kararnameye destek verdi. Avrupa'nın en ucuz üç ülkesinden alınan fiyat referans kabul edilerek bir euro kuru üzerinden fiyatlandırılıyor. Ancak aradan geçen onca seneye rağmen bu ilaç fiyat kararnamesi yenilenmedi. Aksine daha da kötü hale getirildi. Örneğin şu anda Türkiye'de ilaç fiyatlarındaki referans alınan euro kur oranı altı yirmi dokuz. Bugün kur on yedi liraya gelmiş olmasına rağmen altı yirmi dokuz üzerinden ilaç fiyatlandırılıyor. Böylesi bir derin makas oluşan ilaç fiyatlarında tabii ki firmalar ne ithal eder bunu ne de üretir. O açıdan yapılması gereken ilk müdahale ilaç fiyat kararnamesini yenilemektir. Bugün medikalciler zor durumda ise, eczacılar eczanelerini kapatıyor ise, yerli ilaç sanayi ilaç üretmekten vazgeçmiş ise bunun sebebi iktidardır. Şayet bakanlık ilaç fiyatlarını, daha doğrusu tüm sağlık hizmetlerinin fiyatlarını belirliyor ise bu sektörlerin ayakta kalmasını, vatandaşların ilaca, sağlığa ulaşmasına sağlamak durumunda. Yeni molekül ilaçlar, yeni nesil ilaçlar Türkiye'ye gelmiyor. Vatandaş hastaneden randevu dahi alamıyor. Eczaneye geldiğinde ya ilaç bulamıyor, bulsa bile ödediği ilaç fiyat farkları geçen yılla mukayese edildiğinde iki katına çıkmış durumda. Bu konuda bakanlığı son defa göreve davet ediyoruz. Aksi takdirde eczaneler ayakta kalamaz, sağlık hizmetleri, sağlık sunucuları topyekün batmak durumunda kalır.